Arkadaşlar, tığ battımızı yaptık. Şimdi üstüne bir çim yapacağız. Çim yapacağız. Şimdi şu yeşil ipliğimizi alacağız. Bir tane size model gösterecek arkadaşlar çimden. Şimdi şuradan buraya düğümlüyor arkadaşlar. Tığ battının zincirinin altından buraya düğümlüyor. 1 2 3 4 tane zincir çektik. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. 1 2 trabzan yaptık. 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. Şimdi 1 2 3 4 tane zincir çektik. Tekrar şuraya düğümlüyor. Arkadaşlar çim oluyor bak böyle. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 tane zincir çektik. Şimdi şuna düğümlüyoruz. Şimdi şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar. 1 2 2 1 2 3 4 5. Tekrar bunu düğümlüyoruz. 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz. Şuraya düğümlüyoruz. Arkadaşlar şeyimiz, çimimiz bu. 1 2 3 4. Şimdi şuradan 1 2 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyoruz. Şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz. Şuraya düğümlüyoruz. Bak. 1 2 3 4 4 tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şuraya atıyoruz. Trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya yaptık. 1 2 3 4. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. 1 2 3 4. Şimdi şuraya batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. 1 2 1 2 3 4 5. 5 zincirin arasından şeye düğümlüyoruz. Trabzana düğümlüyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4. Şimdi şuraya düğümlüyoruz.
1 2 3 4. Şimdi trabzon çekiyoruz. 1 2 5 zincir, 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çimimiz bu. Çim bu oluyor. Üstüne oya yapacağız. Birkaç tane daha yapayım da. 1 2 3 4 tane zincir çektik. Şuraya 1 2 3 4. Şimdi trabzon yapacak bir tane. 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 trabzon yapacağız. 1 2 3 4 5 1 2 3 4. Şimdi şuraya düğümleyecek arkadaşlar, bitirecek. Arkadaşlar çimimiz bu. Şimdi şu kırmızı ipliği alacağız. Üçü burada kalacak, üçü de burada kalacak. Şuradan düğümleyecek. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar.
Bir zincir çekiyor. Şimdi şuraya bir sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10. Şimdi şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Şimdi sık iğne. Şuna da 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Şuraya 1 2 3 4 1. Şimdi şuraya 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. 5 oluyormuş ama niye biz böyle ettik? Oraya da yapayım. 5 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4. Şuraya düğümlüyor arkadaşlar. 1. Şimdi arkadaşlar şuradan 1. Şimdi 1 2 3 1 2 3 4. Ne çırtıkmış. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. 1 2 3 4.
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 4. Şimdi 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Şimdi 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2. Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi size arkadaşlar oyamız bu. Bak. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.